Merhabalar. Ee, daha önce bir fesleğen çimlendirme videosu çekmiştim. E, fakat o fesleğenlerin başına bir takım işler gelmişti. Devrildi e, kutu. E, birkaç tanesini ben e, bir saksının kenarlarına iliştirmiştim. Bunlar o e, fesleğenlerden kurtulanlar, biraz sarsıldıkları için kolay büyüyemediler. Bunları dün e, o saksıdan aldım ve buraya şaşırttım. Ben tabii o fesleğenlerim o kazaya uğrayınca bir tane başka yaptım. Bakın bu gördüklerinizin hepsini bu saksıda çimlendirdim. Artık bunları yer bulursam ayıracağım ve ayrı ayrı dikeceğim. Yani şaşırtacağım. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Yine tekrar anlatayım bunu nasıl yaptığımı. Toprağı doldurduktan sonra tohumları üzerine serptim. Üzerine çok az toprak ilave ettim ve ağzını streç filmle kapatıp e, bekledim. Her gün havalandırdım streçi açıp. E, bir zaman sonra filizlenmeye başladılar. Hepsi kendini gösterip e, ikinci yapraklarına, yani geçtiği zaman ikinci yaprak derken ilk çıkan yapraklardan sonraki yapraklar göründüğünde streci tamamen açtım ve bu şekilde büyüyorlar. E, bu fesleğenle ilgili soranlar olmuştu. O yüzden bunu çekmek istedim. Durum bu. Yani streçliyoruz. E, tohumların rahat çim, çimlenebilmesi için. Sonrasında streç kaldırıyoruz. Ama en önemlisi her gün streçi açıp havalandırıyoruz ki tohumlar çürümesin. E, bu da daha önce pazardan aldığım nanelerin yapraklarını kullanmıştım ve kalan e, sap kısımları köklendirip dikmiştim. Şimdi yapraklar yeniden oluştu. Ben hep e, savunduğum bir şey var. Eve giren, giren sebzelerden e, üretebileceklerimizi lütfen üretelim. Hem eve bir katkısı olur hem e, insanı oyalayan güzel bir uğraş oluyor. Şimdi ben bu yaprakları tekrar hasat edeceğim ve bir kısmında uçlarını bırakacağım ki tohum alabileyim. Böylece de e, nanem ölse bile, ki nane ölmüyor genelde, kök kısmından tekrar e, ürüyor. Nanem ölse bile e, buradan elde edeceğim tohumlarla artık nane almadan da idare edebileceğim. Paylaşmak istedim. Hoşça kalın.